Arkadaşlar merhabalar, ben Muharrem Ezgü. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi mısır bahçesindeyim. Mısır bahçesinin dibini dolduracağız. Otlarını keseceğiz. Bugün işimiz yoğun. Sizleri YouTube kanalıma bekliyorum. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar. Önce etraftaki otları kesiyoruz. Şöyle. Sonra buradan bu şekilde toprak doldurması yapıyoruz. Tekrar göstereyim şöyle. Açıktaki otları da keseyim. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde mısırın dibini dolduruyoruz. Kökler daha toprağa tutulsun diye, rüzgarda fırtına olursa yatmasını engellemek amaçla e, mısırın dibini dolduruyoruz. Hem dibindeki otları kesiyoruz. Çünkü otlar belli bir seviyede yükseliyor. İçerisinde gezme sorunu oluyor. Bitki yeteri beslenmiyor. O yüzden böyle bir çalışmamız var. Mısırı bir buçuk dönümlük bir alana ektik. Bugün bayağı bir işimiz var. Bu şekilde bir buçuk dönüm araziyi temizleyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar bu bahçeye de e, daha önceden fındık bahçesiydi bu. Fındık vardı bizim bu bahçemizde. Büyüktür tabi. E, yaşlanmışlardı. Biz de o yüzden söktük ocakları. E, bu bahçeyi yenileme çalışması yaptık. E, önce ceviz diktik. Cevizler bazıları kurudu ama genel itibariyle iyi durumdalar. otuz beş tane ceviz ağacı diktim. Aralarına da arkadaşlar fındık diktik. Nasip hangisi olursa. Ama bunlar da çok güzel olmaya başladılar. Hatta üzerlerinde fındık var. İnşallah ikisinden, ikisinden de güzel verim alırız. Sonuçta emek ediyoruz. Ürün aldığınız zaman da emeğinizin karşılığını aldığınız zaman da mutlu oluyorsunuz. Rabbim şimdiden herkesin alın terini boşa çıkartmasın diyorum. Sonuçta bir yıl boyunca çiftçi kardeşlerimiz üretiyorlar. Mücadele ediyorlar. Doğayla mücadele ediyorlar. Verim için uğraşıyorlar. Çabalıyorlar, kazıyorlar, traktörle çalışıyorlar, elle çalışıyorlar. Yıl sonunda sadece bir hasat alabilmek için. Bunun tabi doğal riskleri var. Sel oluyor, fırtına oluyor, yangın oluyor. Birçok doğal faktör var. Hepsini riskini bilerek bile üretmeye devam etmek kadar güzel bir şey yok. Çiftçi insanı üretmeyi sever, toprağı sever, vatanını sever, üretir. O yüzden arkadaşlar üretmekten vazgeçmeyelim. Bahçesi olan, bağı olan, imkanı olan her arkadaş üretime destek versin, üretime katkıda bulunsun. Ne kadar çok üretirsek o kadar çok kazanırız arkadaşlar. Ülkece kazanırız, milletçe kazanırız. Şu şartlarda biraz tabii zor. Bakım e, zorluğu var, işçi bulma zorluğu var. Çiftçinin gideri arttı arkadaşlar. Mazot olsun, e, ilaçlar olsun, işçilik giderleri olarak çok arttı. O yüzden zorlanıyorlar insanlar. Küçük bahçeleri olanlar, yıllık geçimini e, bahçeden kazanmayıp bahçeyi ek gelir olarak gören arkadaşlar da maalesef doğalına bırakıyorlar, akışkanlığına bırakıyorlar. Bahçeye bakmıyorlar arkadaşlar. O yüzden Verimler düştü. Üreten azaldı. E, tüketen de çoğalınca normal olarak ürünün fiyatı da artıyor. O yüzden elinde olan, imkanı olan, yapabilecek durumda olan herkesin kesinlikle üretime katkıda bulunması lazım. Üretmesi lazım. En azından herkes kendi ihtiyacını karşılayacak kadar bile üretse, küçük yapan arkadaş, küçük bahçeleri olan arkadaşlar için söylüyorum. Dışa bağlılık olmaz. Kendi tüketeceğini kendi ürettiği için tüketecek arkadaşların da mecburen şehirde yaşayan arkadaşların da tükettiği ürüne ortak olmaz. Kendisi kendi tükettiğini, ürettiğini tüketir. İmkanı olan küçük bir bahçesi olsa bile üretebildiği her şeyi üretsin. Sonuçta toprak bizim. Toprağımıza sahip çıkmamız lazım arkadaşlar. Bir yandan da iş yapmaya devam edelim. Yoksa bu bahçe bitmez. Bizim en büyük dezavantajımız Ordu'da tarım aletlerini kullanmada sıkıntımız var. Bahçelerimiz ya küçük ya yamaç. O yüzden yeterli tarım ekipmanı kullanamıyoruz. Her şey insan gücüne dayalı gibi oluyor. Bu yaptığım şeyi e, Samsun'da, Çarşamba Ovası'nda makineyle yapıyorlar. Tabii üretim daha çok, dönüm olarak, dekar olarak çok büyük meblağlar dikiyorlar. Onun da getirdiği avantajlar var. Her şeyi makineyle yapıyorlar. Biz de Ordu'da özellikle Trabzon, Rize tarafı da öyle tabii. Yamaç olduğu için bir de e, tarla parsellerimiz küçük olduğu için bu makineleşme bizde az. Genelde insan gücüne dayalıyor. O da tabii zorluyor arkadaşlar. Biraz daha yapalım. Bugün bu bahçe bitecek. İnşallah.
Evet. Videoyu burada sonlandırıyorum. İşi biraz hızlandırmam lazım. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.